Marmara Belediyeler Birliği tarafından belediyecilik alanında yapılan özgün projelerin desteklenmesi, diğer belediyelere tanıtılması ve bu sayede başarılı belediye başkanlarının teşvik edilmesi amacıyla düzenlenen Örnek Belediyecilik Projeleri Yarışması'nın üçüncüsü on yedi Ekim iki bin dokuzda Denizbank'ın sponsorluğunda sonuçlandırıldı. Birlik tarafından kurumsallaştırılarak geleneksel hale getirilen Örnek Belediyecilik Projeleri Yarışması, proje türleri açısından üç ana kategoride düzenlendi. Bunlar, iyi yönetişim projeleri, altyapı ve çevre projeleri, sosyal ve kültürel projelerdir. İyi yönetişim projeleri kategorisinde on dört proje, altyapı ve çevre projeleri kategorisinde on sekiz proje, sosyal ve kültürel projeler kategorisinde ise otuz iki proje yarışmaya katılmıştır. Yarışmaya katılan toplam proje sayısı altmış dörttür. Yarışmaya büyükşehir belediyeleri, il belediyeleri, ilçe ve belde belediyeleri ile büyükşehir belediyelerinin bağlı kuruluşları ve belediye iştirakleri katılmıştır. İlçe ve belde belediyeleri kategorisi. Mustafa Kemal Paşa Belediyesi, Dama'nın Kırkpınar'ında Buluşalım projesiyle birincilik ödülüne layık görülmüştür. Proje, çok zengin hamle çeşitliliğine sahip olan geleneksel Türk damasını yaşatarak ülkemiz insanına sevdirmeyi ve dünya çapında tanıtmayı hedeflemektedir.